Evet arkadaşlar merhabalar, hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Ben Deniz Veteriner Hekim İsmail Kanburoğlu. Bu hafta sizlerle çok istediğim, uzun zamandan beri içime sinen bir konu vardı. Doğal yaşamda hayvancılık anlatmak istiyordum. Kendi memleketimden başlamak istiyordum. Arkadaşlar burası kendine has bir memleket. Gerçekten herkesin memleketi kendine tabii ki çok güzel. Ama ben memleketimi çok seviyorum. Yani yaşadığım yeri, şu an bulunduğum yeri çok seviyorum. Kapıdağ Yarımadası'ndayız arkadaşlar. Kapıdağ Yarımadası deyince aklımıza ilk tatlı su gelir. Niye tatlı su gelir? Adından belli. Suyu tatlı. Hepinizin e, yemekte, içmekte kullandığınız suyu biz burada çeşmelerden alıp evlerimizde kullanabiliyoruz. Adı tahmin ediyorum buradan geliyor. Yaklaşık yirmi üç seneden beri buradayım. yirmi dört sene oldu hatta. bin dokuz yüz doksan sekizde geldik buraya biz. Arkadaşlar ben e, ilk olarak buradan başlamak istiyorum. Hem bir ahde vefa borcu olduğunu düşünüyorum. Hem de gerçekten eğer Kapıdağ ziyaret ederseniz gezdiğiniz zaman buradaki bölgeleri öncelikle tatlı suyu gerçekten ayrı beğeneceğinize eminim. Şu anda görüyorsunuz arkamda bir deniz manzarası ve doğa manzarası var. Arkamda evleri görüyorsunuz. Burası Tatlısu'nun merkezi ve merkez sahili arkadaşlar. Buradaki hayvancılıktan bahsedeceğiz. Ama tabii ki biz bölgenin hayvancılığını anlatırken bölgenin ekonomik geçim kaynaklarından, halk ne yapıyor onlardan da bahsedeceğiz. Arkadaşlar çok dolu video olacak, emin olun. Belgesel tadında çekmek istiyorum birkaç tane böyle Kapıdağ'la alakalı. Ama öncelikle en güzel bölümü, en e, uzun bölümü tabii ki tatlı suyu ayırmak istiyorum. Sizler de anlamışsınızdır. Her zamanki gibi videoma başlamadan önce eğer henüz kanalıma değilseniz aşağıdan abone olmayı ve yine videolarımı beğeniyorsanız bir beğen işareti koymayı unutmayın diyorum. Hadi hep beraber videoya geçelim arkadaşlar. Evet, tatlı su dedik, geldik buraya. Şimdi size ufak ufak bilgiler verelim arkadaşlar. Tatlısu nerede? Güney Marmara sahilini şöyle bir aklınıza getirin. Yan taraf, sağ tarafında şöyle bir baktığımız zaman Bursa, sol tarafımızda Çanakkale, ortada bir Balıkesir göreceksiniz. Onu şöyle Marmara Denizi'ne doğru İstanbul'un karşısına geldiğinizde bir yarımadacık göreceksiniz. Bandırma'nın tam karşısında Erdek ilçesi vardır arkadaşlar. Erdek ilçesine bağlı Tatlısu mahallesindeyiz biz şu anda. Tatlısu mahallesinde insanlar neler yapıyorlar? Geçim kaynakları neler? Günleri nasıl geçiyor? Bundan bahsedeceğim. E tabii kendimden de bahsetmiş olacağım birazcık. Yapmış olduğum iş gereği danışmanlığını yaptığım bir firmanın bir bayisi de burada. Yani ben pazartesi günleri özellikle kalktığım zaman kahvaltımı ettikten sonra evimden yaklaşık üç yüz metre yürüyüp orada güne başlıyorum. E tabii mü- müthiş bir şey bu. Çünkü doğayla iç içesiniz öncelikle. Kuş sesleri, ağaç sesleri, işte rüzgar sesi, e, doğanın güzelliklerini görmüş oluyorsunuz. Kapıdağ'ın kendine has bir özelliği var. Kapıdağ bölgede tam olarak Bandırma'nın karşısında demiştik biliyorsunuz. Burada özellikle ve özellikle orman bölgesinde gerçekten doğal bir yaşam görüyorsunuz. Ben bunu bu ilerleyen belgesellerde size göstermeye ve anlatmaya çalışacağım. Şelaleler mi ararsınız, göletler mi ararsınız, efendim tarihi Hadrian Tapınağı, Kizikos Kilisesi mi ararsınız, tarihi yapılar mı ararsınız, ne ararsanız var arkadaşlar Kapıdağ'da. Ve Tatlısu bunların en önemli temsilcilerinden bir tanesi. Çünkü Tatlısu bu adadaki ilk yerleşim yerlerinden de bir tanesi aynı zamanda arkadaşlar. Erdek'ten sonra. Şimdi burada neler yapılıyor? Günlük biraz bunlardan bahsedelim. Burada genellikle arkadaşlar küçükbaş hayvancılık hakim.
Mera sınırlı ama küçükbaş hayvancılık iki türlü yapılıyor. Ondan bahsedeyim. Besi ve veya süt olsun. Eğer yerli keçi, yani kara keçi dediğimiz keçilere bakanlar var ise bunlar dağda çıkıyorlar. Yaklaşık beş altı ay orada kalıyorlar arkadaşlar. Oldukça zor. Oldukça zor. Meşakkatli bir iş. Burada Nihat Beyler var. Nihat abilerimiz var. Ondan sonra Coşkun abi var. Engin abiler var. Bu işi bu şekilde yapan. Yine aynı şekilde videolarda bolca izlediğiniz keçi sütü işi yapan bir Yiğit arkadaşım var biliyorsunuz. O kapalı besi bakıyor. Yüksek süt verimli ırklarında meradan yararlanmak daha azalıyor. Genellikle hayvanların stresini atsın diye o bölgede bir salınır arkadaşlar. Dolayısıyla burada genellikle iki tür dediğim gibi hayvancılık var. Bir tanesi küçük başta mera ise dağlarda, eğer süt ise yüksek süt verimli hayvanlar ise merkezde yapılıyor. E yine aynı şekilde büyükbaş işi var. üç beş tane sevdiğimiz, çok sevdiğimiz abilerimizde inekler var arkadaşlar. Onlar bakıyorlar, onlardan sütleri satın alıyoruz. Yine Görkem arkadaşım da başta olmak üzere birçok arkadaşım da tavuklar var. Tavuk da var arkadaşlar bölgemizde. Hayvancılık bu şekilde. Burayı farklı kılan bir şey daha var. Burayı farklı kılan şey diğer bölgelerden, burası yazlıkçı bir bölge. Dolayısıyla burada insanlar yazın buranın nüfusu gerçekten çok kalabalık oluyor. E, oteller, pansiyonlar, günübirlikçiler derken on beş yirmi binleri bulabiliyor. Bunu karşılayacak altyapımız çok şükür ki var. Yani suyumuz, elektriğimiz, efendime söyleyeyim denizimiz var. Yine aynı şekilde esnafımız var, güler yüzlü esnafımız var. Burada önemli olan şey şu, nokta şu, püf nokta şu. Yaz geldiğinde insanlar direkt kapılarına süt alabiliyorlar. Burada insanlar sütleri direkt kapı kapı götürebiliyorlar, yumurta alabiliyorlar gibi durumlar söz konusu oluyor. Dolayısıyla bu daha değerli, daha yerinde bir satış olmuş oluyor. Hem üretici direkt son üreticiye satışını yapmış oluyor. Hem de insanlar taze taze bunu alabiliyor arkadaşlar. Burada bir diğer geçim kaynağı ise zeytincilik ve balık tutma arkadaşlar. Balıkçılık yani. Sezon geldiğinde buraya arkamda görmüş olduğunuz limana tekneler geliyor, anlaşılıyor ve balığa çıkılıyor. beş ay, altı ay, üç ay sezonuna göre hem Türkiye'de hem de yurt dışına çıkıyor arkadaşlar bu gemiler. İlerleyen bölümlerde göreceksiniz, size başka bir bölge göstereceğim. Türkiye'nin en büyük teknelerinin olduğu yeri çekeceğim arkadaşlar kısmet olursa. Orada çok ciddi bir balıkçılık var. Yine tatlı su da bundan aşağı kalır yanı yok. Tatlı suyumuzun da burada insanlarımız balığa gidiyorlar. Bir diğeri de tabii ki zeytin arkadaşlar. Zeytin, hani hepiniz duymuşsunuzdur, işte Edremit zeytini duymuşsunuzdur, Ege bölgesinin zeytini duymuşsunuzdur ama tatlı sunun zeytini inanılmaz arkadaşlar. Yani gerçekten burada hem yağlık hem de e, sofralık zeytin olsun, yani su zeytini olsun, gerçekten oldukça yaygın. İnsanların da gerçekten önemli ciddi geçim kaynağı. Yine aynı şekilde son yıllarda bölgemizde yapılan çalışmayla beraber çam kozalağı işi de oldukça yaygınlaşmaya başladı. Köy halkı çam kozalağı işi de yapıyor. Bununla ilgili detaylı bilgileri alacağız bu videoda. Hepinize bunları tek tek anlatmaya çalışacağım. Tatlı su ile ilgili görselleri bol koymaya çalışacağım. Bol anlatmaya çalışacağım ama malum kış mevsimindeyiz. Bu videoyu bir de yazın çekmek istiyorum. Ya bir de burayı yazın görün. Şu arkamdaki sahili hınca hınç dolu yazın görmenizi istiyorum. Burada gerçekten yazlıkçılık sezonu ve turizm önemli yer kaplıyor diyelim. Ve yavaş yavaş Devam edelim. Evet, herkesin hayalinde bir köyün ortasından geçen bir dere vardır. Bizim de şansımıza Tatlısu'nun tam ortasından böyle denize doğru akan bir deremiz var. Aynı zamanda şu anda kış mevsiminde hayvanları otlatmak için de kullanılıyor. Yine akan su yağmur suları. Arkamda görmüş olduğunuz Kapıdağ. Kapıdağ'dan gelen temiz su şu anda deremizin içinden geçerek denize doğru gidiyor arkadaşlar demiştik. Evet, şu anda burada birazdan göstereceğim size. Sol tarafımda gördüğünüz yerde bizim zeytin toplama yerimiz var. Zeytinimiz gemlik sofralık zeytin. Gayet kaliteli bir zeytindir ve iyi bir zeytin çıkarmaktayız. Aynı şekilde yine kozalak işi var arkadaşlar. O da sağ tarafımda gör, göreceksiniz birazdan. Toplama merkezinde, süt toplama merkezinin olduğu yerde toplanıyor. Bir diğer konuda Tatlısu adından da belli, suyla meşhur demiştik biliyorsunuz. Yine dışarıdan gelenler buradan temiz sularını doldurmak için burada çok cüzi bedel ödeyerek çeşmemizden su dolduruyorlar arkadaşlar. Muhtarlığımızın çalıştırdığı personeliyle burada tamamen kendi bütçesiyle yapıyor. Yine bu sene muhtarlığımızın başlattığı bir çalışma daha var. Köyümüzde zeytin arazileri, tarım arazileri bu derenin suyunu daha verimli nasıl kullanabiliriz diye düşündüler ve boru hatları aldılar. Boru hatları çekmeye başlıyorlar. İnşallah yaza kadar olmuş olacak. Bu şekilde hem tarım yapan hem de hayvancı için gayet faydalı olmuş olacak. Gördüğünüz gibi Tatlısu bu şekilde arkadaşlar merkeze. Evet, köyümüzdeki hayvancılıktan da biraz parantez açalım. Daha çok size biliyorsunuz Yiğit arkadaşımı tanıtmıştım. Yiğit arkadaşımın videoları daha çok kanalımda var şu anda görüyorsunuz. Küçükbaş hayvancılıkta şu anda sütçülükle uğraşıyor. Yine aynı şekilde hem sütçülükle hem besicilikle uğraşan küçükbaşta oldukça insanımız var. Onlar daha çok yukarılarda baktığı için şu an onlara da henüz daha gidememiştim. İnşallah bundan sonraki kısımlarda onları da kayda alacağım ve onlarla da sizi tanıştırmaya çalışacağım. Yine aynı şekilde biraz büyükbaş işimiz de var. Büyükbaşta da biraz varız yani öyle söyleyeyim. iki yüz iki yüz elli kilo kadar günlük sütümüz çıkıyor. Dolayısıyla bu şekilde ve tabii ki unutmamamız gereken bir şey de arıcılıkla da uğraşan bir kesimimiz var. Az da olsa üç dört hane burada arıcılıkla da uğraşıyor. Yani bir şansımız da balı kendimiz alabiliyoruz burada. Taze taze tüketebiliyoruz. Evet, videoda anlatmıştık arkadaşlar. Köyümüzün bir geçim kaynağı da balıkçılık demiştik. Hemen arkamda gördüğünüz gibi balıkçı barınağı var arkadaşlar. Bütün burada balık tutan vatandaş, kayıkları olanlar buraya geliyorlar. Balıklarını tuttuğu zaman hemen taze taze sabahleyin veya akşamleyin geldiklerinde balığı ya burada satıyorlar ya da Bandırma'daki balıkhaneye götürüyorlar. Ne çıkıyor? İstavrit çıkıyor. Efendime söyleyeyim sardalya, çok güzel sardalyası çıkıyor. Ondan sonra sezonda çok güzel palamut çıkıyor. Köyümüzde iyi bir geçim kaynağı balıkçılıkta bu arada. Burada hali hazırdayken bunu da size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi şöyle küçük bir limanımız var. Kendimize yeten. Gayet güzel. Buraya kayıklar geliyor. Buraya sığınıyorlar. Sezonunda daha hareketli oluyor. İnşallah bir dahaki videomda onu da size anlatmaya çalışacağım Tatlısu'nun nezdinde. Özellikle Eylül sezonunda yasaklar kalktığı gibi burası bir curcunaya dönüşüyor. Köyümüz biraz da böyle şenleniyor. Tam yaz bitti derken balıkçılar gelmiş oluyor ve balık sezonu başlıyor. Köyümüzden de giden gençlerimiz de var. Genellikle uzun seyahatler şeklinde yapanlar da var.
Bunu sezonunda yapanlar da var. Uzun sezon soluklu yapanlar, yani bir iş olarak da hobi olarak yapanlar da var. Hobi olarak yapanlar akşam deniz böyle sakinken çıkıp balık tutup geliyorlar hemen yakınında. İş olarak yapanlar ise buradan çıktılar mı beş ay altı ay gibi uzun sürelerde gezerek balıkçılık yapıyorlar. En sonunda da sezon bitiminde buraya evlerine dönüyorlar. Yine dediğim gibi akşamleyin veya sabahleyin burada görürsünüz balıkçılarımızı. Hemen yolumuzun kenarında da muhtarlık binamızın olduğu yerde de balıklar taze taze satılıyor arkadaşlar. Yine tarihi açıdan düşünecek olursak burada önemli olan bir Kizikos var. Kizikos çok eskiden kalan bir yapı. Burası aynı zamanda koruma altında. Buradan da Tatlısu'dan buraya gidebiliyorsunuz. Yürüyüş parkurları var. İnsanlar hafta sonları hem doğa kulüpleri hem de bireysel olarak insanlar burada yürüyüş yapıyorlar. Gerçekten oksijeni bol, gayet güzel, mükemmel bir yer. Dolayısıyla buraya da gidebiliyorsunuz. Bunu daha sonra bir video halinde anlatmak istediğim için şu anda çok ekstra bir parantez açmıyorum. Merak edenler internetten Kizikos yazarak bakabilirler. Evet, geldik bir videomuzun daha sonuna arkadaşlar. Bu videoda size köyümüzde yaşamın nasıl olduğunu anlatmaya çalıştım. Biraz aslında video konseptimizin biraz daha değiştiğini göreceksiniz. Biraz belgesel tadında çekmek istedim. Ufak tefek tanıtmak istedim. Köyümüzde büyükbaş, küçükbaş hayvancılık nasıl yapılıyor bunu anlatmak istedim. Daha çok küçükbaş üzerine gördüğünüz gibi hayvancılık yapılıyor. Zeytincilik, geçim kaynağı ve balıkçılık var. Yine yazında oldukça yazlıkçının fazla geldiği, rağbet gördüğü bir bölge Tatlısu. Aynı zamanda ufak çaplı da olsa pansiyonculuk da var. Gördüğünüz gibi arkamızda orman, önümüz deniz, köyümüzün ortasından bir dere geçiyor. Köyümüzün bir çeşmesi var, bir sürü çeşmesi var. Ben size insanların su aldığı, dışarıdan gelen insanların su aldığı çeşmeyi göstermeye çalıştım burada daha çok. Yani bir insan daha ne ister? Doğayla iç içeyiz. Yani benim de şansım bu. İnşallah sizler de böyle şanslı olursunuz. Hepinize şehirlerden köylere dönmeyi tavsiye ediyoruz artık. Pandemide maalesef bize bunu biraz tecrübe ettirdi. Doğal yaşama dönmenin gerekliliğini sundu. Çünkü her şey doğada daha güzel diye düşünüyorum. Bu videoda size bunu aktarmaya çalıştım. Umarım beğenirsiniz. Umarım hoşunuza gider. Devamını çünkü çekmek istiyorum. yedi sekiz part halinde çekmek istiyorum. Kapıdağ komple tanıtmak istiyorum sizlere. Bu bölgede yaşadığım için. Çok da lafı fazla uzatmak istemiyorum. Ama videomu kapatmadan önce her zamanki gibi eğer henüz kanalıma abone değilseniz aşağıdan abone olmayı ve eğer videolarımı da beğeniyorsanız bir beğeni işareti koymanızı sizlerden rica ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyorum arkadaşlar.